Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün sizinle birlikte Farming Simulator iki bin on altı para hilesi oyunun kendisinde nasıl yapılır onu göstereceğim. Dostlar, bu sık durumlarda ne yapmanız gerektiğini bugün bu videoda göstereceğim. Demişsiniz ki Farming Simulator iki bin on altıda para hilesi nasıl yapılır? İşte Google üzerinden yazıyorsun ki Farming Simulator iki bin on altı hile indirme falan. Bunları son. Oyunu direkt Play Store üzerinden indiriyorsunuz. Play Store üzerinden yükledikten sonra da oyunun kendisine giriyorsunuz. Ve şöyle daha fazla uzatmadan gösterelim. Farming Simulator iki bin on altı tuşumuza basıyoruz. Burada dostlar gördüğünüz gibi bizi tek adam işareti karşılıyor. Bu değil. İki tane adam işareti olan var ya şu karşıdaki. İşte ona basıyorsunuz. Ona bastıktan sonra burada B harfi var. Bu B harfinin karşısındaki ne basacaksınız? İşte şöyle. Bastıktan sonra burada tek nokta var gördüğünüz gibi. Bu tek noktaya şöyle basıyorsunuz. Ve karşınıza yeni bir sayfa çıkıyor. Bu sayfa çıktıktan sonra da bu sayfada ne yapacağınızı hemen görüyorsunuz. Bu sayfa çıktıktan sonra hemen alışveriş merkezine giriyorsunuz. Alışveriş merkezinde ne yapıyorsunuz? Hemen en başa gelip buradaki ağaç kesme makinesi var ya, bunu hayır. Buradaki alma tuşuyla değiştirme tuşuna basıyorsunuz. Şöyle. Bastıktan kısa bir sonra da hemen yes'e diyorsunuz. Yes dedikten sonra da makinenizi alıyorsunuz. Ama aldıktan sonra hemen satmıyorsunuz. Aldıktan sonra hemen geri satarsanızsa hile olmaz. Bu yüzden yapmanız gereken şu. Aldıktan sonra çıkıyorsunuz. Sonra bunu bir ileri bir de bir geri yapıyorsunuz. Sonra tekrar geri giriyorsunuz. Bunu satıyorsunuz. Ve en başa bu yeşil traktörün olduğu bölümeye geliyorsunuz. Ve para hilemiz işte bu kadar. Dostlar, sizden bugün sizinle birlikte Farming Simulator iki bin on altı para hilesini gösterdim. Size bunun şerefine bir kanala abone olup beğenmeyi sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Hepinizin canlı yerim. Sadece kanala abone olun ve beğenin. Allah'a emanet.